4 tane altın boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum. Hepsinin içerisinden bir kez daha geçiyorum. Ve düğüm atıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Aralara birer tane beyaz renk boncuk yerleştiriyorum. Son boncuğumu alıyorum ve iki boncuk ilerliyorum.
Burada fazlalık ipimi kesiyorum. 3 altın boncuk alıyorum. Bir sonraki beyaz boncuğumdan geçiyorum. 3 altın boncuk alıyorum. Bir sonraki beyaz boncuğumdan geçiyorum. Ve diğer boncuklarıma da aynı işlemi uyguluyorum. 2 boncuk ilerliyorum. 3 altın boncuk, 1 inci, 3 tane altın boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. 3 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. İncimin içinden geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Bu taraftaki incilerimin içinden geçiyorum. Ortadaki boncuğumu atlıyorum ve yukarıya doğru ilerliyorum. 9 tane boncuk alıyorum ve bu taraftaki boncuklarımdan aşağıya iniyorum. Karşı tarafa geçiyorum. Buradan 7 tane boncuk ilerliyorum. 3 tane boncuğu atlıyorum. Karşı taraftan 7 tane boncuk aşağıya iniyorum. Bir sonraki boncuğuma ilerliyorum.
3 altın boncuk, birinci 3 altın boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. 3 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. İncimin içerisinden geçiyorum. Bir boncuk alıyorum. Aşağıya doğru ilerliyorum. Ortadaki boncuğumu atlayıp yukarıya doğru çıkıyorum. 9 tane boncuk alıyorum. Bu taraftaki boncuklarımdan aşağıya iniyorum. Ortadaki boncuğumu atlayıp yukarıya doğru 7 boncuk ilerliyorum. 3 boncuğumu atlıyorum ve aşağıya doğru 7 boncuk iniyorum. İki köşeme yaptığım işlemin aynısını kalan iki köşeye de yapıyorum. İki köşeme de aynı işlemi uyguladım ve geldim. Alttaki boncuğumdan çıkıyor ipim ve yukarıya 3 boncuk ilerliyorum. 3 boncuk alıyorum. Çıkmış olduğum altın boncuğuma çaprazlıyorum. 3 boncuğu buraya oturttum. 2 boncuk ilerliyorum. 3 boncuk alıyorum. Tekrar bu boncuğuma çaprazlıyorum.
İki tane üçlü boncuğu üst üste oturttum. Aralarına birer tane beyaz boncuk yerleştiriyorum. Burada iki boncuk ilerliyorum. Burada karşı tarafla birleştirmeyi yapıyoruz. Bir tane altın boncuk alıyorum. 1, 2, 3. boncuğundan geçiyorum. Bir altın boncuk daha alıyorum. Bu kez ortadaki altın boncuğumdan geçiyorum. Bu şekilde bağlantımı kuruyorum. Şimdi boncuklarımın içerisinden devam edeceğim. Ve bu taraftan 1, 2, 3. boncuktan çıkmam gerekiyor. 2 boncuk daha ilerliyorum. Sağdaki ve soldaki 3. boncukları birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. 3 boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. 3 altın boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Aralarına birer tane beyaz boncuk yerleştiriyorum.
Son boncuğumu takarken 2 tane boncuktan geçiyorum. Bu kez ipimiz bu taraftan çıktığı için 4 boncuk ilerliyorum. Bir altın boncuk alıyorum ve 1, 2, 3. boncuğa giriyorum. Bir altın boncuk daha alıyorum ve tam ortadaki altın boncuğumdan geçiyorum. Evet. İkinci birleştirmemizi de bu şekilde yaptık. Tekrar boncuklarımın içerisinden buradaki üçüncü boncuğuma geleceğim ve karşı tarafın üçüncü boncuğuyla birleştirmemi yapacağım her iki boşluğa da. Evet, ben son birleştirmemi de yaptım ve geldim ve işimizin orta modelini tamamlamış olduk. En son birleştirdiğim noktadayım. Boncuklarımın içerisinden şu tepe boncuğuma geleceğim ve kordon kısmına başlayacağız. 3 altın boncuk, 1 inci, 3 altın boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. 3 boncuk ilerliyorum. Ve incimin içerisinden karşıya geçiyorum. 6 boncuk alıyorum ve incime çaprazlıyorum.
3 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. 3 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Aşağıya doğru 3 boncuk ilerliyorum. Ortadaki boncuğu atlayıp 3 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum ve yukarıya doğru 4 boncuk ilerliyorum. 4 boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir beyaz boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir altın boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir beyaz boncuk alıyorum ve iki boncuk ilerliyorum. Tepedeki boncuğuma ilerliyorum. 3 boncuk, bir inci, 3 boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. 3 boncuk ilerliyorum. İncimin de içerisinden geçiyorum. 6 boncuk alıyorum. Boncuğuma çaprazlıyorum. 3 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. 3 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. 3 boncuk ilerliyorum. Karşı tarafa geçip 3 boncuk yukarıya çıkıyorum. Bir boncuk alıyorum ve yukarıya çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, kordon kısmımızda bilek ölçü boyumuza kadar bu şekilde devam ediyor. Evet arkadaşlar, ben işimi tamamladım ve geldim. Her iki tarafın kordonunu da yaptım. Kordona 4 model çalıştıktan sonra 5 tane boncukla boncuktan halkamı oluşturdum. Evet, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.